Kültüre ilişkin kavramlar arkadaşlar. Kültürleme, kültürleşme, kültürlenme. Bu üç kavram önemli. 2025'te buradan soru geldi. Kültürleme toplumdaki kültürü bireye kazandırma. Bu üç şekilde olur. Bir, kasıtlı kültürleme. Yani okullarda planlı programlı yapılan kültürel faaliyetler, eğitim süreci. Buna formal eğitim diyeceğiz. Gelişigüzel kültürleme, sokaktan, arkadaştan, medyadan edindiğimiz gözlem ve taklide yönelik olan öğrenmelerdir. Buna da informal eğitim diyeceğiz. Yani informal öğrenme. Şimdi formal kasıtlı, çünkü okula giden bir birey Türk kültürünü benimsesin istiyoruz değil mi? Gelişi güzel olan ne? Informal, sokak, arkadaş, medya dedik. Zoraki kültürleme, hep örnek veriyorum. Uygur Türklerine yapılan zoraki baskı, zorlama, propaganda yoluyla ne yapıyor? Sana kendi kültürünü empoze ediyor. Uygur Türklerine yapılan durum. Kültürleme 3 şekilde olur dedik. Peki kültürü bireye kazandırma süreci örneğimize bakabilirsiniz. Kültürleşme, selamlaşma, iki kültür bir araya geliyor, karşılıklı etkileşime geçiyor. Kültürleşme, selamlaşma, yani selam, aleyküm selam, merhaba, merhaba, günaydın, günaydın. Karşılıklı bir alışveriş olacak arkadaşlar. Ben buraya demişim ki Gineli Yattara'nın kol bastı öğrenmesi, ondan etkilenen arkadaşının da saçlarını sarıya boyatması. Ne yaptık? Farklı bir ülkeden bir futbolcu ne yapıyor? Geliyor ülkemizde işte bir yörede, Karadeniz yöresinde kol bastıyı öğreniyor. Ama ne yapıyor? Arkadaşı da ondan saçını onun gibi yapıyor. Öyle düşünün. İki farklı kültür bir araya geliyor, yeni bir şey ortaya çıkıyor. Çıkan soruda şöyle demişti KPSS sorusunda. İtalyanla Türk evlenir. İtalyan işte el öpmeyi, selam vermeyi öğrenirken Türk de pizza yapmayı, dans etmeyi öğreniyor. Karşılıklı alışveriş. Peki kültürlenme ne? İki kültür bir araya geliyor, yeni bir şey ortaya çıkıyor. Ben buna Apache diyorum. Yeni bir kültür. Yani bizde olmayan iki kültür etkileşime geçti. Ortaya yeni bir şey çıktı. Farklı bir durum çıktı. Buna da kültürlenme diyoruz. Bu üç kavrama dikkat edelim. Karşımıza gelebilir.